Johnny'ler, Moni'ler, Tony'ler. <laughs> Gene geldik cringe utanç verici videoların en babalarına gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Şuradan kendime bakıyorum da gayet yakışıklıyım. Sadece bir web kamerayı falan değiştirmem lazım herhalde. Onu değiştiririz zamanla abi. Parayı bulursam değiştiririm abi. Para yok şu an, nasıl değiştireyim? Neyse şimdi ne diyordum ben? Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Zaten Instagram linkini ben şuraya ya da şuraya bir yere koyarım. Yani linkini derken kullanıcı adını. TikTok'a da koyarım. Oradan buradan takip edin işte. Bir yerlerden takip edin kardeşim. Takip edin diye koyuyoruz biz bunları ya. Neyse şimdi abicim hemen başlayalım ufaktan videolarımız. Güzel videolarımız var. Güzel. Gayet güzel.
Kadir ya, suyu uzatır mısın?
Uzatayım tabi. Su.
Allah belanı.
Kadir. Bak. Kadir.
Yaralarımı sar ölmeyeyim. Özlediğimi bilmesinler, öldüğümde söyleyin de güldüğümde dinlesin.
Pardon, bir şey sorabilir miyiz?
Tabi sorabilirsin.
Gene Kadir geldi amına.
Kaç yaşındasınız?
Kaç gösteriyorum?
Kaçtım göster.
Amına sikeyim, yeter artık ya. Vallahi yeter amına.
Enişim, sana bir şey soracağım.
Sor.
Sence Amerika mı daha yakındır, güneş mi daha yakındır?
Sence Amerika mı? Güneş mi daha yakındır?
Amerika'yı görebilirsen.
Yok.
Türkçe'de görebilirsen diye bir kelime yok amına koyayım.
Ama güneşi görebilirsen. O zaman neresi yakın oluyor? Güneş.
Yakın oli. Şu sağdaki ibne zaten siktir olup gitti. Siktir olup gitmedi aslında. Siktiri biz çektik de. Terör sempatizanı ibne amına kodum. Şu beyazlı var ya, o ibne amına kodum.
Bu saatten sonra bizden birine bir şey olursa
Diğeri kaçsın.
Oğlum bunlar kendilerini nasıl ikna ediyor lan böyle amına koyayım? Hadi başkasını ikna edersin, salaktır karşıdaki de. Kendini nasıl ikna edersin kardeşim bu videolar için ya? O nereden çıktı lan? Oğlum erkek mi kız mı anlamadım. Galiba kız. Çok emin olamadım ona da. Bir dayama döşeme.
Tişört gitti. dört yüz liralık tişört gitti video için.
Herkese günaydın. Sen zaten güneşimsin.
Şahit o sen sen gördüm, gördüğüm anda.
Bu Türk mü lan bunlar? Türkiye benzemiyor bunlar.
Beyler birimiz ölürsek hepimiz ölüyoruz mu? Ölüyoruz lan! O zaman gidiyoruz mu beyler?
Ne oluyor amına koyayım ya?
Akacak kan damarda durmaz.
Utanıyorum. Vallahi utanıyorum kardeşim. Şu videoları çekip durmayın. Ben utanmaktan bıktım. Siz video çekmekten bıkmadınız ya. Ne oluyor amına koyayım? Sen niye oradasın ya? Kardeşim sen niye havadasın, ben anlamadım ki ya. Ne oldu amına koyayım bir bu ya sikeceğim harbiden, ne biçim videolar var ya. Bir tane de kan akmıyor amına koyayım.
Melih. Anca beraber. Anca beraber.
Ay amını sikeyim. Ay amına koyayım ya. Rezil olduk amına koyayım ya. Nice Greek video amına koyayım ya.
Evet, Meriç'in ilk sushi deneyimi.
Kusacaktım am. Dudağından öpecek sandım bir yandan. Ne oluyor amına koyayım ya?
Aşkım beni seviyor musun?
Aşkım seni sevmeyen ölsün ya.
Gene telif yiyeceğiz amına.
Ne var, ne oldu yine? Anne bana yirmi lira
Ya bu eleman var ya. Bak daha önceden çok denk geliyordum. Allah'ta şimdi denk gelmiyorum. Harbiden cringe'in cringe'i yani. Bu eleman harbi cringe yani.
verir misin ya? Hayır, para ağaçta mı yetişiyor? Para neyden yapılıyor? Kağıttan. Kağıt neyden yapılıyor?
Não vai não.
<laughs> Kanser oldum vallahi kanser oldum.
Soner, Soner!
Ne oldu?
Hemen gelmelisin, içinde su var, çabuk tutar mısın?
Oğlum ne yaptın ya?
Hemen anlatacağım sana.
Ne yaptın? Ne oldu? Ne var bunda?
Ben gidiyorum.
İmkansız bir kere onun içinde su olması. Soner sen mal mısın güzel kardeşim? Onun içinde su olabilir mi ya? Onun içinde su olabilir mi güzel kardeşim ya? Su olsa onu oraya nasıl kaldıracak o kız ya? Ya hiç fizik de yok. Bunlar da fizik de yok ya.
Ne yapıyorsun ya?
Gratis'te indirim varmış.
Lan gel buraya, gratisine bak. Lan gel buraya.
She say, do you love me? I tell her only partly.
Neyse.
I only love my bed and my mom. I'm
Ne oldu gene bir müzik girdi, bir şeyler oldu, anlamadık ya.
Farz et ki şu an arabayı sürüyorsun. Abi. Önüne bir tane çocuk çıktı, bir tane yaşlı adam çıktı. Önce hangisine basarsan? Yaşlı amcaya basarım abi. E oğlum niye frene basmışsan adama basmışsan? Bir nerede gel adam.
Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum ya? Bak bu çocuğun kaçıncı videosu ha? Vallahi bıktık ha. Bunlar hep dayak yiyor, ben anlamadım ki, video için dayak yiyorlar. Reklamı da koydu amına koyayım.
Now from the top, make it drop. That's some wet. That's some wet. Now get a bucket and a mop. That's some wet. That's some wet. I'm talking wop, wop, wop. That's some wet.
Kız kız cık cık aha.
Bakıyorum da avucum kadar yüreği olmayanların kolum kadar dili çıkmış. Bizim arkamızdan kuyu kazmaya çalışmayın. Bizim önümüz zaten uçurum.
Bir damla mutluluk, bir parça umut yok sokakta. Her yanımda acı, her tarafta.
Ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo, ay mi pendejo.
Of ne uçak yapmışım be.
Bak bu eleman da, bak bu da. Bak ben böyle utanmadım daha önce, bak ben daha önce böyle utanmadım bak ya. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmük ve teala ceddük ve celle senaik ve la ilahe gayruk inna atenneke kel kevser feselli rabbike venher inna şanike ve lebter.
Lan patrona gitti. Kim attı lan bu uçağı?
Ben attım patron.
Oğlum biz senden çay bekliyoruz. Çay burada taşıyor.
Abi kusura bakma, ben uçakları çok seviyorum ya. İnşallah büyüyünce pilot olacağım.
Ne saçmalıyorsun lan sen? Önce kendi işini yapmayı öğren lan.
Yapma abi, bu benim çocukluk hayalim.
Başlarım lan senin çocuk hayaline. Defol git lan buradan. Ya benim Ankara uçağım var da yetişmem lazım.
Beyefendi beş dakika önce uçan
<laughs> Teyzenin alaka seviyesini anlayamadık ki.
Başka uçuş yok mu yani?
Şu an Ankara uçuşumuz bulunmamaktadır.
Karşıdaki Ankara jeti kime ait?
Jet karşı masadaki beyefendiye ait.
Kardeşim acelem vardı, Ankara'ya yetişmem lazım. Beni bırakabilir misin jetinle? Yıllar önce beni kafenden kovmuştun, hatırlıyor musun? Hatta hayalime dalga geçmiştin. Bak şimdi jetime muhtaç kaldım. Ama olsun be abi, ben seni Ankara'ya götüreceğim.
Acaba bugün canlı ders var mı ya? Neyse dur WhatsApp grubuna bir sorayım. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Bir sesimi dinleyeyim bakalım.
Hmm.
Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Lan ben böyle atmamıştım.
Berke benim seçtiğim kızla evleneceksin. Anne ne diyorsun ya, hiç olur mu öyle şey? Ama oğlum kız Bill Gates'in kızı. Ne? Bill Gates'in kızı mı? Tamam o zaman. Alo Bill Gates, oğlumu derhal kızınla evlendir. Hanımefendi ne diyorsunuz, olur mu hiç öyle şey? Ama oğlum Dünya Bankası'nda C E O. Ne? Dünya
C E O Allah ve me ve ve dük ve tarama kesmük ya.
Bankası'nda C E O mu? Tamam o zaman. Alo Dünya Bankası mı? Oğlumu hemen C E O'nuz yapın. Hanımefendi ne saçmalıyorsunuz, olur mu hiç öyle şey? Ama oğlum Bill Gates'in damadı. Ne? Bill Gates'in damadı mı? Tamam o zaman.
Ha askerimiz geldi.
Ama baba askerlik nasıl geçti?
Vallahi on numara geçti. Çok güzel ama birincisi de bendim yani.
Gene prez atın ha. İki düşman gelse ne yaparsın orada?
Çok kolay, tabancayı alırım sıkarım.
Ya beş kişi gelse ama?
Keleşi alacağım, hepsine sıkacağım. O kadar.
Ya yirmi kişi gelse?
Bomba alıyorum, atıyorum, hepsi ölüyor.
Ya yüz kişi gelse?
Oo, roketi alacağım, atacağım.
Ya iki yüz kişi gelse Hamo?
Aa! Hamo tek asker de var. Vallahi billahi ya. Hadi beni eve bırakın.
Pişman olacaklar. Kendinizi üzmeyin.
Ya ben seni seviyorum. Sen beni seviyor musun?
Hayır. Hey dur dur. Aşık olduğumu sormadın.
Gerçekten bana aşık mısın?
Hayır.
Doe het voor me, doe het laag. Het is niet moeilijk voor je, doe het traag.
Dila Dila Dila. Bana kol kısaltma hilesini göstersene.
Hemen göster. Yiğit kolunu uzat. Uzat tam mı?
Tamam.
Ayağından hemen şöyle koyuyorum.
Tamam.
Şimdi çek kolunu ve omuzdan böyle böyle dirsekten yap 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 yap. Şimdi uzat.
Aa nasıl oldu?
İşte bu kadar.
Lan oğlum adamı öldürtün parasını niye vermiyorsun lan? Biz senden mal alsak parasını vermesek olur mu? İyi valla. Size börek bize çörek. Sıkın mı lan Cengo? Sık lan.
Sonunda bitti. Sonunda bitti. Ben de bittim. Videoyu beğen, like at, abone ol. Niye beğeneceksen onu da bilmiyorum. Niye abone olacaksın onu da bilmiyorum ama sen yap bunları koçum benim. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Kulaklarını biraz sağır etmiş olabilirim. Hadi bay bay.
I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse.